The result from the set piece they were looking for. Speculative effort. Oh, he's only gone and found the net! What purity! And over it comes. Oh, a wonder goal! Right out of the top drawer! Who could do better than that?
Game World kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yine bir derbi maçıyla karşınızdayız.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Trabzonspor Galatasaray ağırlıyor. Şöyle bir basın toplantısı yapalım önce. Takım hakkındaki düşüncelerimizi, oyuncu, oyuncular hakkındaki düşüncelerimizi basın mensuplarına söyleyelim, cevaplayalım. Hemen akabinde oyunumuza geçeceğiz. Güzel bir maç olacağını tahmin ediyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bu tarz videoların devamı için muhakkak ki bildirimleri açın ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Şöyle basın toplantımızı bitirelim. Ondan sonra oyunumuza geçeceğiz. Başka soru almıyoruz.
Thank you for attending, everyone. We're now just gonna wrap up the questions.
Basın toplantımız da burada sona eriyor ve biz de hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim.
Every football fan looks forward to a lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
Evet değerli izleyiciler, Trabzon'dayız. Trabzonspor Galatasaray maçı var şu an.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
Ant- son antrenmanlarını düzenliyorlar şu an oyuncular. Ve maçımız başlayacak artık. Saniyeler kaldı. İşte Trabzon Stadyumunu görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel görüntüler.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Süper Lig maçı.
Every reason to believe this will be enthralling.
Tabii daha ligin başındayız.
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
Hatta ortasındayız diyebiliriz. Bu maçları muhakkak ki kazanmamız lazım.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Gerçekten güzel görüntüler var ve hakem düdüğü çaldı ve Galatasaray
It's Trabzonspor facing Galatasaray.
Well, thanks, Derek.
Serdar Ocak El Kurdo lakabıyla maça başladı.
The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Averajımız biraz kötü. Averajımızı biraz yükseltmemiz lazım.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
O konuda bol gollü bir maç olmasını bekliyorum. Çünkü tüm gücümüzü burada toplayıp gol ve goller bulmak istiyoruz. Tabii en büyük ve Haaland vuruyor kaleci.
And he might be through here. Oh, he saved it.
Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save.
En büyük kozumuz da tabii El Kurdo ve Haaland olacak. Tabii sürpriz isimler de var. Leroy Sané, Rodrigo ve Kluivert gibi. Bunlar da defansın arkasında çok iyi sarkan oyuncular. Bir orta ceza içine Serdar defans araya girdi.
Trying to deliver it accurately. Not quite the clearance they were hoping for.
Rodrigo'dan Cucurella, Torreira şimdi.
Torreira.
Bıraktık orada kim var?
Oh, he's gone for goal.
Lukeba vuruyor az farklı dışarıda.
Well, the chance has been missed.
Direği yalayıp gitti.
No other way to describe it.
Gerçekten güzel bir şut çıkardık. Yani adeta direği yalamış ve dışarı çıktı top.
Maçı deplasmanda oynuyoruz.
Tisserand. Good tackle. It'll be a throw.
Top dışarıda, taç Trabzonspor'un. Diğer topun dışarı çıkması bekliyorlar. Hemen orta alanın hemen önünde görüyorsunuz. Top dışarı çıktı ve maç tekrar hareketlendi.
Well, as you can see, the visitors come into this game full of confidence in front of goal.
Serdar arkada, El Kurdo
The best attack in the league statistically.
geçti ve aa, Azmin'e hayran kaldım El Kurdo.
Well, their attacking play on the road has been second to none. It's been inventive, it's been precise, and most importantly, it's been clinical.
Cucurella, Cucurella sol kanattan ceza içine girecek şimdi.
They really do play with such confidence when they break forward, which I'm sure we'll see again today.
Girmeden pasını verdi. Serdar vurdu, defans.
And blocked for now.
Uzaklardan adeta füze çıkartabilen bir oyuncu. Yine Serdar, yine vuracak, yine defans.
Well, covering up defensively.
Şutları adeta Sneijder'i anımsatan şutlar var.
Well, no luck keeping possession.
Yine Serdar, yine bıraktı. Torreira'dan Haaland bıraktı.
Haaland. Can he put them in front?
Serdar vuruyor ve kalecinin solundan köşeye bırakıp filelere yolluyor topu.
Yes is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
bir sıfır, dakika on. Güzel vurduk ama tam köşeye isabetli. Hafif falso da verdik.
Well, let's just take another look at this pass from Haaland. He has so much vision, and once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Topu kalecinin solundan köşeye bıraktık. İşte hemen penaltı noktasının hemen yanında adeta penaltı atışı kullanır gibi vurdu.
What an emphatic finish that is.
Ve bir sıfır.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Yine kaptırılan bir top. Serdar bıraktı şimdi. Orada kim var? Kluivert. Sane'den yine Serdar vuruyor, kaleci.
Has eyes for goal. Well, clearly in the mood to make it a double, but fine goalkeeping.
Kaleci gerçekten olağanüstü şutlar çıkartıyor.
Well, he's playing really well today. That was another decent attempt.
Olağanüstü füzeler çıkartıyor. İşte tam köşeye giderken kaleci son anda soluna uzanarak topu kornere çelmeyi başarıyor. Tabi Torreira ile kullanalım. Ya da Kluivert da olur. Şurada güzel bir gol atmamız lazım.
Playing it in.
Şimdi esasın içine bir rovaşata Rodrigo'dan önce defans.
The clearance wasn't decisive.
Kluivert.
Can he finish?
Kluivert vuruyor, kaleci.
Every goalkeeper would expect to catch that one.
Rahat aldı topu.
Well, a decent effort, but not quite on the target. Ball back with Galatasaray now. And the post denied him. Well, no danger now.
Well, that would certainly have put them in a great position. But with only a one-goal lead, they're never going to be able to relax.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Well, he's certainly not alone. And let's give credit to the defending. He just needs to stay level-headed now.
Şimdi Rodrigo defans arkasına sarktı.
Can he finish?
Kaleciyi de çalımladık. Bir orta, Sane vuruyor ve top filelerde.
And a goal! Cause for celebrations again. Two in front.
Orada Rodrigo'nun defans arkasına sarkıp, maçın başında da söylemiştik, Rodrigo çok güzel defans arkasına sarkıyor. Ve kaleciyi de çalmadı, işte görüyorsunuz.
Well, as you can see, he gets a touch on this, but it's not quite enough to stop the goal.
Kaleciyi iki defa yere yatırdı.
It was a good effort, though.
Ortasında Sane kafayı veriyor. Kalecinin son müdahalesi yetersiz kalıyor. Ve top tam köşeye gidiyor.
So back underway with the scoreline standing at two nil.
Ve durum iki sıfır. El Kurdo ve Leroy Sané'nin golleriyle Galatasaray Trabzon deplasmanında iki sıfır önde.
And intercepting it.
Güzel maç çıkartıyoruz diğer maçlara nazaran. Şimdi yine El Kurdo, mükemmel bir top orada Kluivert.
And the pass could do damage.
Kluivert vuruyor, direkten dönüyor.
Fired against the crossbar.
Haaland, sonrasında Rodrigo bıraktı.
Can he put it away? That's great goalkeeping.
Serdar vuruyor, yine kaleci.
Well, what a save that is. He was so alert there.
Trabzonspor yarı alanda adeta ceza sahası içini abluk altına alan Galatasaray, yine bir orta.
Who's going to get on the end of it? Not fantastic defending. Let's see if it helps the opposition.
Serdar'dan önce defans. Orada Torreira bir şut çıkarıyor dışarı.
Well, going for power from there, but not worrying the goalkeeper in the slightest.
Tek kale oynuyoruz desek yeridir. Mükemmel şutlar, mükemmel ortalar. Tabi sağlam ayak oldu mu skorda kaçınılmaz.
And he could be in proper trouble here.
Yine kaptırılan bir top. Haaland, Haaland, Haaland kaleci.
Well, not every keeper would have been that brave.
Well, he read it brilliantly, didn't he?
Kaleci Taha.
Top stuff from the keeper.
Haaland'la üçüncü gole çok yaklaştık.
This might be the perfect counter-attacking opportunity. And it looked like open road for them, but up a dead end.
Torreira. Rodrigo'dan top kaybı. Castillo, Lukeba araya girdi.
Now, can they create something?
Şimdi yine Serdar karşı karşıya.
Is it going to be?
Çaprazda Serdar, bir orta.
Able to clear the danger, at least for now.
Rodrigo'dan önce defans. Orada vurabilirdik ama estetik bir gol atmaya çalıştık.
And he takes on the shot.
Torreira kaleci.
Well, decent save there.
Orada estetik bir gol atmaya çalıştık aslında. E, beceremedik. Ama devam edeceğiz.
And over it comes.
Sane ortaladı.
Oh, wonder goal!
Bir vuruş ve gol.
Right out of the top drawer.
Kim attı bakıyorum.
Who could do better than that?
Rovaşata atıyoruz. Rodrigo. Sane adrese teslim orta.
Well, this is threatening to get out of hand.
Rodrigo Rovaşata'ya kalktı ve durumu üç sıfıra getirdi.
Just look at the scoreline.
Mükemmel, olağanüstü bir gol Rodrigo'dan.
Well, a good place to win it back, and let's see what it leads to.
Yine kaptırılan bir top. Sane ceza içinde Sane. Sane ne yapıyoruz Sane ile?
Strong hand on that one.
Kaleci çıkartıyor bunu da.
Well, those stats tell you everything. They're opening up the
Şimdi bir top. El
Well,
opposition at will.
kurdu Sané karşı karşıya.
wait a moment, Stuart. Look at what's happening.
Sané! Kaleci de çalımlıyor.
Tremendous defending to stonewall him.
Son anda defans araya giriyor. Gerçekten bir saniye bile gözümüzü ekrandan ayıramıyoruz.
Not much time to make up his mind.
Çünkü mükemmel oynuyoruz. Tek kale ve arkadan yapılan müdahaleye Eric Holland sarı kart görüyor.
Well, far from a smooth challenge. Now, will the referee produce a card? Well, the card is out, and it's yellow.
Yeah, it's clumsy and it's late. Definitely a yellow card.
Trabzonspor'un henüz kaleye kaleyi bulan bir şutu yok.
And he's beaten him here. A chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
Ve yine arkadan bir müdahale. Bu sefer Torreira sarı kart görüyor. Henüz kale bulan bir şutu yok dedik Trabzonspor'un. Buradan kim iyi vurur? Tereze var ama o vurmuyor. Ve dışarıda.
Well, he didn't miss by all that much.
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation.
Sağdan dışarı çıktı top. Çok etkisiz bir frikik kullandı Trabzonspor.
He knew that was going wide.
Sardo.
Şöyle yine bir etkili.
Kluivert.
Orada Kluivert'la güzel bir orta açarsak ve topu çekti. Mükemmel iki çalmadı. Vuralım mı?
Determined defending.
Kluivert çok etkisiz. Defansa da çarpan top kornere çıktı. E şimdi yine bir duran top şansı Galatasaray adına dördüncü golü bulma şansı. Kluivert ortaladı ceza sahası içine bir rövaşata daha.
Over it comes.
Defansa da aslında top kaleye dönerseydi bir faul olurdu diye düşünüyorum. Şimdi Sané. Sané bıraktı. Sağda bindiren Rodrigo uzaklardan vuruyor Rodrigo.
Now, who can he play it to?
Defansta, defanstan seken top.
Kluivert.
Kluivert'tan şimdi Cucurella. Top çeki. Kluivert, Kluivert vuruyor.
Well, just over the crossbar.
Yine az farkla dışarıda.
Excellent effort.
Kluivert iki denemesinde de top kalecinin sağına giderken son anda bir müdahale var mı? Hakem yok dedi ama az farkla dışarı çıktı.
Well, half-time almost upon us, and playing away from home isn't bothering them in the slightest.
Orada Torreira topu kaptırdı.
Stuart, how about your take?
Ve Nelson'la araya girdik şimdi.
Well, what a first-half performance this has been so far.
Bıraktı topu Kluivert.
They look like scoring every time they go forward.
Kluivert şimdi tekrar top Kluivert verdi topu geri aldı.
The positional rotation, the ability of players to run with the ball, and the passing have been brilliant.
Kluivert yine ceza içine girecek. Girdi. Soldan girdi.
Let's hope we see a similar display in the second forty-five.
Güzel çalımlar. Ama kimse yok tabi. Bir orta. Ortaya açmadık.
Takes it on.
Torreira vuruyor.
And the keeper there to deal with it.
Kaleci Taha. Çok etkili, çok baskılı, mükemmel oynuyoruz. Skordan da belli olduğu gibi üç sıfır. Yine duran top şansı. Artık şu dördüncü gol gelsin. Kimi çağırdık orada? Torreira. Sakin olun diyor arkadaşlarına. Yine bir orta.
Let's see about the delivery. Not the result from the set piece they were looking for.
Sané vuruyor. Defans araya girdi. Rodrigo, Rodrigo mükemmel bir gol daha görüyoruz.
Speculative effort. What purity of It! Caught it absolutely perfectly.
Rodrigo topu önünde buluyor. Uzaktan vuruyor. Kalecinin üstünde ağlarla vuruşuyor. Olağanüstü, o kadar da estetik ve sentetik bir gol.
Well, here it is again, and just look at this. It's such good technique. It's a wonderful strike from that range.
İşte Rodrigo sol ayakla tam köşeye doksan tabir ettiğimiz yere vuruyor.
And this is turning into something of a rout.
Durum dört sıfır oluyor.
four nil.
Galatasaray'ın çok az taraftarı olmasına rağmen sesi sizlere kadar geliyor ve defans arkası Haaland.
And he's through here.
Haaland güzel bir dönüş yaptı.
Fine goalkeeping to push that away.
Orada Serdar vuruyor ve gol.
And there it is! An almost intuitive piece of finishing.
Bir dakikada iki gol mu? Allah'ım neler oluyor da neler. İşte buradayım diyor El Kurdo.
Well, here we can see it again.
Ama Haaland'ın şurada estetik çalımı çok güzel.
Normally, I'm the first to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save.
Tabi defanstan da sekti.
I'm not sure he could have done much more.
El Kurdo önünde buldu.
Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
Ve bu ikramı geri çevirmeyerek takımının beşinci golünü attı.
Oh my goodness, it's so one-sided. five nil in this match.
El Kurdo son on bir maçta on beş gol atıyor. Serdar namı diğer El Kurdo.
Very quick thinking there.
Şimdi Lukeba'dan sahneye gelmeden defans.
Well, he's got past his man.
Orada Trabzon şimdi ve hakeme bakıyorum.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Evet. Yine kritik bir yerde yine frikik. İlk yarının sonları tabi bu. Bakalım nasıl kullanacaklar. Cucurella defans ve kaleci.
So that is that, the first forty-five. And so the second half is underway.
İlk yarıyı net skorla beş sıfır önde kapatıyoruz.
They took quite the thrashing in that first forty-five. Can they turn things around now?
İkinci yarıda tabi averajımızı çok iyileştirmemiz lazım. Orada sarı kartlı oyuncumuz var. Kesinlikle dikkatli olması lazım. Kırmızı yiyebilir çünkü yine defans arkasına sarkan El Kurdo karşı karşıya.
Oh, a lovely ball. And he might be in here.
El Kurdo kaleci Taha.
And danger still.
Dönen top defans uzaklaştırıyor topu.
Well, he thumped it out of there without much fuss.
Tam penaltı çizginin üzerinden El Kurdo aşırtma vuruş.
Well, what a magnificent save that was.
Aşırtma vuruş denedik.
It really was top-class goalkeeping.
Kaleci çıkardı. Sonra defans uzaklaştırdı.
Well, maybe a chance for them now to alleviate the pressure.
Yine kaptık topu Kluivert'tan Leroy Sané. Leroy Sané ceza içine girdi.
Well, it could be on for him here.
Leroy Sané, Leroy Sané bıraktı. Haaland vuruyor.
He had to score, and he does.
Bomboş kaleye atıyor ve altıncı gol geliyor. Dakika elli. Erling Haaland. Gollerimize devam ediyoruz değerli kardeşlerim.
Well, it's an out-and-out pasting.
Bu arada bu tarz videoların, bu tarz maçların videoları gelmesini istiyorsanız muhakkak ki kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
six nil.
Tabi bildirimleri de açarsanız abone olduktan sonra bu bildirimler size gelir ve ilk gören sizler olursunuz.
Fernando. Now looking dangerous here.
En büyük desteğimiz tabi bizi izleyen değerli kardeşlerimizdir.
After the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick.
Orada ne yapacaksınız? Katıl butonuna basarak desteğinizi bize gösterebilirsiniz.
Well, a disappointing free kick, a long way off target.
Well, no wonder he's looking a bit sheepish.
Çok kötü bir free kick daha kullandı Trabzon.
Really poor effort, you have to say.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Dubois topu kaptırdı.
Really good challenge.
Orada defansına attı top.
Well, the transfer stories appear to be real.
Tehlikeli bir toptu ama
There's some substance behind this one, Stuart.
Well, apparently they've now made an official bid for him, so we should know pretty soon where his future lies.
Ramadana Galatasaray'a gidiyor mu? Evet, o transferinde şu an bir aşama kaydettik. Güzel genç oyuncular almaya çalışıyoruz şu an. Transfer sezonu açılır açılmaz. Yıldız oyuncular da alabiliriz. Kuvvetli ihtimal yine defansın arkasına bir top El Kurdo.
Oh, terrific pass. He just needs to stay level-headed there.
El Kurdo şimdi El Kurdo çaprazda El Kurdo yine çalım attı.
It's opened up for him.
Kaleci Taha araya girdi.
And top-notch as well as brave goalkeeping.
Well, he comes off his line at just the right time.
Muhakkak sağlam bir kaleci alacağız.
He read that brilliantly.
Şu an on sekiz yaşında bir kaleciyle görüşüyoruz.
Losing possession here. Good-looking ball.
Ama bakacağız. Belki bir Courtois hamlesi olabilir mi? Yaşı da biraz geçmiş ama bir üç dört sene bizi götürür işte sezon. Trabzon henüz kaleye bulan şutu yok diye biliyorum.
And a throw-in it's going to be.
Kayıtlarımda herhangi bir şey yok. Ahmet Can şimdi güzel pas bıraktı.
Opportunity in the wide area.
Ceza içine girdi. Bir vuruş çok kötü.
Well, no way through.
Lukeba girdi araya. Torreira'dan orada kim var? Şimdi El Kurdo yine.
And into the last thirty minutes now.
El Kurdo. Sol taraftan ceza içine girecek. El Kurdo. Şimdi topu çekti.
Still looking to get the shot off.
Bir çalım denedi. Defans son anda tehlikeyi sezdi ve uzaklaştırdı.
This could be dangerous if he's not careful. Pressing high to win the ball.
Yine girdik araya. Orada Kluivert.
Oh, he's gone for goal.
Kluivert vuruyor. Kaleci Taha.
Well, after that attempt, gobbled up by the keeper.
Kluivert dört denemesinde de ikisi az farka, ikisini Taha kurtardı. İşte azınlık olan Galatasaray taraftan sesi sizlere kadar geliyordur.
Medina. And the challenge halts them in their tracks.
Pası atalım artık defans arkasına.
Great vision from Leroy Sané.
Artık ha Haaland atalım. Haaland. Haaland. Haaland değişik şeyler yapıyoruz abicim ya.
And read the danger magnificently.
Vallahi işi artık gırgır şamataya döktük.
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off, but he was spot on with his challenge.
Gırgır şamata yapıyoruz artık. O kadar gol attık ki pozisyona girdik ki dakikalar bile geçmiyor.
And there to intervene.
Şuna baksana, dakika doksan diye biliyordum, altmış beşmiş.
Difficult to stop him.
Cucurella Sané vuruyor, kaleci Taha.
Can he finish? And a decent save. Full credit.
Taha yoruldu artık. Ben bittim diyor. Galatasaray'da Sané.
Deciding to go short with this one.
Giren oyuncu Yunus Akgün. Yine El Kurdo. El Kurdo kötü.
Well, capable of so much better, to be honest.
Hiç beklenmedik bir şut ama beklenmedik kalitesizlikte de bir şut.
Well, I expected more as well, Derek.
Nasıl diyeyim?
I thought from that sort of position, he had every chance of scoring, but it's a poor effort.
Çok kötü vurdu. Haaland, Eric Haaland çıkıyor. Junior adamı. Bu da altyapıdan ana kadroya kattığımız bir genç yetenek. Gerçekten mükemmel oynuyor. Onu da söyleyelim.
Anonsları görüyorsunuz değil mi?
A gift for any goalkeeper.
Kimin oğlu kimi danışmada bekliyor? Muhtemelen kaybolmuş. Yani bu kadar gerçeklik oyun FIFA'dan beklemiyordum ve beni şaşırtmaya devam ediyor açıkçası.
And he has options available. Well, they have the ball once more. twenty minutes remaining. And a long way out here. Well, it could have been a better effort, and I think we were all expecting it would be.
Artık maçı gırgır şamataya bırakmış.
Giving it a try.
Serdar vuruyor, kaleci daha.
Oh, fine stop.
Okan Buruk'un tepkisini görüyorsunuz. Bu sefer kaleci çıkartacağım. Korneri kullandıracağım. Belki asist yapar garibanım. Hadi Berk'cim. Hadi yavrum bunu başarırsın. Ortalayalım.
And over comes the corner.
Bir rövaşata dışarı.
Well, being able to improvise is all part of the game, and it was close.
Adamu mu? Evet. Junior Adamu.
Well, it's a great bit of skill, isn't it? He does everything right apart from hitting the target.
Yani artık işi öyle bir gırgır şamataya bıraktık ki Berk Balaban'la korneri kullanıyoruz. Şimdi Serdar kaleci yani.
Takes on the shot.
Yoruldum artık ben şut, gol, orta demekten.
Didn't fool the keeper.
Biraz da akışına bırakalım.
Keen to take it short here.
Vuralım kaleye.
Can he convert?
Defans.
Putting his body on the line.
Bugün Trabzonspor defansında iki tane oyuncu var ki sormayın.
Dubois.
Yani bu ikisi olmazsa emin olun şu an skor altı değil on on beş olabilirdi.
Well, that pass could be troublesome.
Kluivert. Kluivert güzel bir orta ve estetik bir gol daha geliyor El Kurdo'da.
Oh, and it goes! Now he has his hat-trick. A special moment for him.
O kadar estetik, bir o kadar da sentetik bir gol. Normal golümüz yok şu maçta artık ya.
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
otuz metre, kırk metre, rövaşata, yarım voley, bilmiyorum, her bir şey var.
Just inviting someone to attack it. And then just look at the finish, Derek.
Bu maçı izlemeyen çok şey kaçırır.
He reads the play perfectly and absolutely smashes it beyond the goalkeeper.
Ben gol demekten yoruldum. Dubois çıkıyor.
There's just no stopping that.
Sacha Boey oyunda. E spiker durdu kaldı, Galatasaray'ın golü dedi. Ben devam ettireyim.
Good work to win the ball back high up the pitch.
Trabzonspor araya girdi defans. on numara formasıyla El Kurdo. Yine bir ara pas. Yine Serdar.
And he's in.
Topu çok güzel bir şekilde çekti.
Surely. There it is. And he could scarcely have had an easier finish.
Yunus'a bıraktı ve Yunus bomboş kaleye. sekizinci golü ağlarla buluşturuyor. Ama orada Serdar'ın dönmesi gerçekten çok güzel bir hareket. İşte karşı karşıya vurabilirdi, topu çekti.
Well, here's the replay, and it's a simple finish in the end.
Güzel bir fake attı ve Yunus bomboş kale.
But where was the defending? That's just not good enough.
Well, if there were any Lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Aa, şimdi El Kurdo o kadar gol attı ki artık onun anonsunu yapmıyorlar. Bak Yunus ilk atıyor ve şimdi Trabzon çok tehlikeli gidiyor.
And showing fine vision.
Soldan içine girdi.
Well, a top-notch piece of defensive judgment.
Nelson araya girdi. Victor Nelsson. Acaba dokuzuncu gol gelir mi? Bir faul.
And the referee felt he had to blow the whistle.
El Kurdo çok sinirlendi. Tisserand'a mı sinirlendi? Ben bir şey yapmadım.
And he gets away with a warning here.
Büyük bir tepki verdi.
In my view, that's good refereeing.
Bunlara gerek yok.
Strong, but not officious.
Serdar'cığım zaten oyuna ambargo koymuşsun. Kaç bilmem kaç tane gol atmışsın inan ki bilmiyorum. Topu da aldık gidiyor şimdi. Hadi oğlum kop gel.
Breaking at pace.
Kop gel günahlarınla dediğimiz anda Ahmetcan araya girdi.
Couldn't keep it.
Kayarak müdahale.
And he's broken free.
O sıyrıldı. Ve kaleyi bulan ilk şut.
Well, denied by the keeper, but really he only has himself to blame.
Dakika seksen beş.
So on the cusp of the final whistle, and the visitors very much in command, Stuart.
Güzel bir pas. El Kurdo yine kaçtı. Kaçan kaçana şu aralar.
Well, what an excellent performance this has been.
Kötü bir pas.
They've had complete control for most of the game.
Yunus'tu galiba. Evet Yunus.
Their movement, clever passing and energy have been a joy to watch. It's been a really good win for them.
Yani enerjileri bitmek tükenmeyen bir Galatasaray var şu an sahada.
Oh, that's a really good run.
Mükemmel sıyrıldı ve Lukeba araya girdi. Artık maçın bitmesini bekleyeceğim ben.
Fernando. Trying to really get at the opposition here.
Torreira'nın sarı kartı vardı.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Topa müdahale ettiği için hakem devam ettirdi.
Well, three minutes of stoppage time, that's what the officials have said.
Şimdi yine kim var orada?
A real opening now.
Yunus. Yunus. Yunus bıraktı Serdar.
Still a chance.
Bir estetik gol daha Serdar'da.
Oh, a majestic finish! He's going to be rightly proud of that moment.
Gol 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 gol.
Magnificent!
Artık kaleci Taha bıktı.
Well, here it is again, and all you can do is admire the skill.
Bıktırdık Taha'yı.
That's a really clever goal, you have to say.
Bilmiyorum kaç gol attık El Kurdo'yla. dokuz sıfır oldu. Trabzon deplasmanda mükemmel bir maç ve yine Torreira kaptı topu.
And taking it away.
Torreira çok kötü yere, artık maçın beklemesi. on bir maçta on yedi gol oldu şu an.
Throw in is given.
Ve maç bitiyor.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
O kadar çok gol attı ki El Kurdo. Hakemlere gidiyor, topu istiyor.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
dört gol attı evet.
I was particularly...
Hi, uh, just a couple of questions for you.
Ve maç sonu basın toplantımızı düzenleyip oyunumuzu sonlandıracağız. Galatasaray El Kurdo dokuz gol attı. Ve tabi müthiş bir performans. O bir süper yıldız diyeceğiz. Ve Galatasaray net skorlarla yoluna devam ediyor. Şampiyonluğa bir adım daha yaklaşıyor. Ligin ortasında olmasına rağmen averajımız kötü dedik ve şu an bu dokuz gol gerçekten çok iyi geldi.
Basın toplantısının hemen ardından e, videomu sonlandıracağım. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Videomu sonlandırıyorum. Bu tarz videonun devamı için muhakkak ki bizi takip edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.
Thanks for speaking to us.